Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ohio'da yargı dağıtacağız. Tabii ki de her günkü gibi hazırlıklıyız geçen günden. 8000 dolarımızı alıyoruz ve başlasın zorbalıklar. Şimdi ilk olarak Nana mı? Nana kim lan? Neyse. İlk böyle C4'e tutulur. Bence onu öldürürüm sizce? Göreceğiz. Elindeki silah gördünüz mü? Almam ben bunu, yürü git. Neyse biz bunu açarız. Boşa gitti. Banka soymak bunda. 158 binden tam olarak 160 bin yapmak istiyorum. Girdi. Hayır ya. Olsun, paramın birazını aldık. Şimdi mantıken daha da güçlü AK-47'den. Yani ben eğer AUG alarsam bu ne yapabilir ki? O sıra o sıra ağlar. Neyse. Gerçi ben üzüldüm çünkü ben yani o kadar çok alışık değilim eşya kaybetmeye. Öldüğümde bana kötü bir şey geliyor. Yani böyle kötü his. Yok ya da bunu baskın yaptığımda kullanacağım. Öylesine atacaktım da. Tabii ki de hiç zırh olmayacak. Sadece silah yapacağım. Gene geldi bu. Ne diyeyim ben buna? Al ya. Oh.
Allah aşkına dünyadaki şu adalete bakın. Aha yes! Adam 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 adam. Adam işte adam. İşte gerçek adam buna denir. Bak yine bu haylazlıklara ben şaşırdım. O molotofu atmasaydım. Arkadaşlar, ona cevap veremeyeceğim. Üzgünüm. Hemen AUG'u yapalım. Bandaj yapsaydım keşke. Hemen doldururdum. Gel. Gel lan. Hayır ya. İlk o vurdu. Lan beni dinliyor mu lan bu? Niye tamam dedi. Neyse. Ne yapıyor lan bu? Adam, adam, adam işte adam. Adam sana kalkan yapacağım. Sana kalkan yapacağım. Yeter ki kurtul. Yes, yes, yes. Gel. Gel. Sen de gel. Lan bak benim suçum neydi? Herhalde onu kaçırdığımı düşündü. Aman zaten hiçbir şey kaybetmedik. Ohio'ya ilk başladığımda ben tabancam vardı. Tabancayla AK-47'si olan birisini öldürdüm. Ve ona yazdım ki "LOL you so bad." Bunun ne anlama geldiğini bilmiyordum o zamanlar. Birisi dediği için dedim. Tabii bu da Yapma kardeşim. Bak. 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 Benim. Benden günah gitti. Noob gibi davranacağım. Ondan sonra da ona ani saldırı yapacağım. Neden itfaiye istasyonuna gittiğimi sorarsanız da orada çalışma masası var. Oradan avugumu alacağım. Burada çok loot varmış. Uuu, severiz. Burada sıkıntısı vardı. Neyse arkadaşlar, ben hazırlanıp geliyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Yusuf, çabuk kalk, annem seni çağırıyor.